Ya abi burada başka bir şey var ya. Vallahi başka bir şey var reisim ya. Vallahi başka bir şey var. Ben anlamıyorum. Kur'an çarpsın anlamıyorum. Yani çünkü ben bunlarla ikili ilişkilerimi...
Bak, ilk videoyu yayınladım. Eşkıya diye bir tane dizi var.
Hı.
İlk videoyu yayınladıktan sonra diziye bir tane karakter sokuyorlar.
Evet.
Adı Peker. İşte diyor, şöyle, ben seyretmiyorum, şöyle bir diyalog geçmiş. Herkes aradı bana söyledi. İşte diyor bu işte arabayı süren arkadaş. O diyor Peker diyor, o diyor çok fazla konuşur, önemseme diyor.
Allah Allah.
E şimdi kardeşim ne yapacağız? Yani Pelikan yok diyorsun. E şimdi Sabah, A T V bütün hepsini ortak bir beyin yönetiyor. Pelikan, Serhat başlarında. Serhat. E şimdi Berat, Serhat. Gerçi esas beyin olan o Serhat mı ne o?
Onların içinde zayıf halka Peker İshak abi.
Peker kim? Volkan'ın şoförü. Sen nereden biliyorsun lan Peker'i?
İcraatı var abi, oradan biliyorum. İyi tetikçidir ama kendini övmeyi seviyor. Konuşuyor yani.
ალსნაპოტი ჩამოქონდა ალვის ქიშა მონათალი ადექნა ფოტომი აბე საყვარელი შემონათვალი ანინანანი ნინაო თანინანინა ნინაო ანინანანი ნინაო თანინანინა ალსნაპოტი ჩამოქონდა ალვის ქიშა.